Londra'daki Kanser Araştırmaları Enstitüsü'nde yürütülen araştırmaya göre nükseden kanser basit bir kan testi sayesinde sekiz ay erken fark edilebilecek. Araştırmada meme kanseri ilk evresindeyken ameliyatla ve kemoterapi ile tedavi edilen elli beş kadın iki yıl takip edildi. altı ayda bir kan testi yapılan kadınlardan on beşinde meme kanserinin tekrarlandığını belirten bilim insanları, bunlardan on ikisinde teşhisin kan testi sayesinde normalden sekiz ay önce yapıldığını söyledi. Kalan üç kadındaysa tümör beyinde oluştuğu için kanserin kanda tespit edilemediği ifade edildi. Testte kanserin tekrarlayacağının açıkça görüldüğünü vurgulayan bilim insanları, kanserin nüksetme olasılığının vücutlarında tümörlü D N A tespit edilen hastalarda vücutlarında tümörlü D N A izine rastlanmayanlara oranla on iki kez daha fazla olduğunu belirtti. Araştırmayı yürüten bilim insanları test sayesinde tedaviye erken başlayabileceklerini söyledi.